Evet arkadaşlar, A101 kataloğunu yayınlıyorum. Fiyatlar 3 Ekim tarihine kadar geçerli. Ayçiçek yağı 399,50, toz şeker 209,50 5 kilogram, Noodle 17,50, yoğurt 3 kilogram 109,50, tereyağı 325, tost peyniri 215, kaşar peyniri 199, beyaz peynir 135, tam yağlı süt 32,50, dana sucuk 225, Akçaabat köfte 275, hindi kokteyl sosis 42,50, hindi salam 62,50, yeşil zeytin çeşitleri 69,50, siyah zeytin 64,50, rulo börek 59,50, Doğuş çay 179, Nesquik 120, Eti Karam 19,50, Algida dövme dondurma 100, Kartdor 179, Algida dondurma 135, karışık dondurma 99,50, paket margarin 29,50, kase margarin 59,50, peynirli tortelloni 99,50. Bu da neymiş anlamadım. Kilotlu çorap 67,50, ton balığı 159, tuvalet kağıdı 99,50. Ürünlerimiz bu kadar. Yarın A101 kataloğa devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.